Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda Doktor ve Mıstık var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Trina'nın haritasındayız. Castillo bu haritayı açtım fark ettiyseniz. Biz geçen bu haritada video çektikten sonra bayağı oynadık arkadaşlar. Bu harita benim çok sevdiğim haritalardan biri. Bunu bilerek açtım. Bilmiyordunuz ama rastgele mi geldi sandınız?
Aynen rastgele.
<laughs> Rastgele yaşa.
Rastgele geldi. <laughs>
Ortaya doktor, oradan gidelim istersen.
Tamamdır. Şöyle geldim abi.
Nasılsınız gençler? <laughs> Sanki bir saattir konuşmuyoruz.
<laughs>
Doktor ben şuradan, bak sen oraya elması yapıyorsun, ben düşüyorum. <laughs>
Tamam. Ben elmasa yaptım.
Ali abi hemen zırh.
Ya ben de şey yapacaktım direkt oradan ortaya doğru çapraz. Aa, oradan ortaya hiç alakası yokmuş bu arada. İyi ki düşmüşüm. <laughs> Ama malzemem gitti ya. Hemen zırh olayım mıstığım. Şöyle. Tahta kılıçla direkt ortaya gideyim. Arkadaşlar daha demin ısınma partı attık ama yine de ben anlamadım. Hızlı yolda videoya girince düşüyorum garip bir şekilde. Ben tam bu adalara mesela elmas adasıdır, ortadır böyle tam geldiğim an düşüyorum gençler, çok garip bir şekilde. Selamun aleyküm Mıstıkcan. Mıstıkcan mavi, maviye gidiyoruz mu?
Aleykümselam. Bilmiyorum şu an gitsek mi etliye sütlüye karışmayalım.
Neydi sen öyle bir espri, yaptığımız bir espri vardı. Yellow diye darlıyordur falan gibi, Yellow'a gidelim diye. Neydi Mıstık'la?
Ben de hatırlamadım şu an.
<laughs>
Ama Yellow'a gidebiliriz şu an.
Mıstık yaş. Yellow.
Yellow bize doğru bize doğru
Kazma var mı Ali abi?
Ya var.
kesiyordu Yellow.
Var var Yellow. Komşumuz hem de. Ben yapıştırıyorum mıstık yolu.
O zaman tamam dört tane zümrütü
Zümrüt'ü sen götür. Ben bir...
At mıstık bana, at mıstık bana. Sen git beste.
Ha, doktora da atabilirsin.
At mıstık. Heh, devam et mıstık.
Kerim abi.
Mıstık koş mıstık. Heriflerin oyu geldiler.
Bana sal Ali abi.
Ee, bende blok var da az.
<chuckles>
Çok iyi.
Düştüm düştüm. Ş şey Tek, eee, vurdu arka blok <unintelligible>
Harbi mi diyorsun? Ay clutch atamadım ya. Sağlık olsun. Şimdi biz bunları şöyle kazmamızı falan geliştirirsek kırabiliriz. Hiç mıstığım moralimizi bozmaya. Oo bu mıstık sen şeyi bırakmamışsın sadece.
<unintelligible>
Bir de boynunu bükmüşsün.
Tabii.
Bir şey miydi o? Ee, ne denir?
Mahcubiyet.
Mahcubiyet mi? Yellow geliyor.
Aynen.
Tamamdır.
Kaçın! Burası geliyor. Tamam, Yellow'dan bir tanesi iyi oynuyor gençler. Bizim elmas da la. Oğlum ben nasıl düşüyorum böyle?
Ne yaptı o? Pustu.
Yo.
A, R T X.
O R T X Reis gel bakayım buraya. R T X dört bin yetmiş arkadaşlar.
A, oha! Çok iyi vurdu.
Tamam bir tane ulan bir tane elması kaçırıyormuş bizden ya.
Evet.
Ulan be. Aha aha. Mısır ben gene deniyorum Yellow'a. Yalnız opsiyon olmaya çalışalım bence bu arada.
Dene dene.
Tamamdır.
Lan düş. <laughs> Herif düşmüyor, sıkıştı oraya. Mıstık öldürürsen de kırabilir misin? Şunu at.
Kerim abi de o.
Ben de üç kişi geldiler.
Ah be!
Sağlık olsun.
Zamansız attım bombayı.
Ya bunlar bir T N T'lik işleri var bunların ya.
Biz. Aynen aynen. Bir tane.
Alalım Ali abi on bir tane var.
Çocuk güzel oynuyor ama. Ne? T N T mi on bir tane var?
Aynen.
Arkadaşlar gözünü seveyim şu videoda Arkadaş isteği, parti isteği falan atmayın. Chat'i leş ediyorsunuz. Chat'i takip edemiyoruz ya. Bizim takipçiler. Mıstık seni mi attı lan o?
Ya ben çok armut gibi dalıyorum, o yüzden sıkıntı. Normalde belli, dalmasam orada düşmem. Düştüm.
Tamam. Ben bunu çalımlamış gibi. Ben bununla kapışmaya girmeyeceğim.
Kim gitti? Ha, Green gitti.
Ne yaptım ben de anlamadım arkadaşlar da.
Şu Diamond tarafından direkt dalalım mı beraber?
Doktor gel gel yap yolu.
Tamam şöyle biraz blok alayım. Eksik kalacak yoksa yolda.
Ya ama ama doktor onların elmastan beş tane elmas alıp ağacın kovuğuna <laughs> sakladım. Heriflere geçmesin diye. Ee, bence hepimiz zırh olalım ya. O kadar acelemiz yok gençler. İlla kırır, kıracağız da bir an önce kıralım da falan.
Hepimiz zırhız şu anda ya.
Keyfinize bakın.
Hepimiz zırhız.
Eğlenin. Hepimiz, hepimiz zırh mıyız?
Evet.
Doktor da onu söyledi abi. Hadi eğlenin. Eğlenin. Adam diyor zırhız diyor işte. Daha ne uzatıyor değil mi? Şunları geliştirelim. Şu üç tamam.
Ali abi neredesin? Base'de mi?
Bezdeyim Mıstıkcan.
Şunu atayım.
Opsi olduk mu?
Bir, oluruz. Bir tane yumurtaya maviyi kırsan. Sağa zahmet.
Mıstık. Bu arada şu yeni
Sarı geliyor bize, sarı geliyor.
Havamdayım.
gelen şeyi göster. üç emerald'mış. Onu mu alsak lan?
Sarı geliyor bize, sarı bizim yolda.
Onu bence sonda deneyelim.
Mıstık yumurta diye gittim şey. Golem yumurtasını almaya çalışıyorum. Sarı şu an buradayım doktor bende.
Aldın mı Ali abi yumurtayı?
Almadım tostu. Aldım elimde şu an.
Tamam, sen bunu bize sat.
Tam bu gitti. Kime gideyim Mıstık?
Mavi.
Niye sarıyla uğraşırken <laughs> maviye gidiyorum?
Yünle kaplı.
<laughs>
<chuckles>
Mıstık gel sarıya gideyim. Canını yediğim.
Yok Ali abi, yumurtayı boşa harcarız.
Oğlum yumurtanın
Nasıl bu şey?
Ama maviyi kıramazsan geçmiş olsun.
gittiğini gördüm.
İki cephemiz olur.
Küserim mi diyorsun? Mektubunu keser misin peki küsüp?
<chuckles> İki cephe.
Mıstık sen abinden bir şey rica ettiğinden ne zaman yapmadı? Bana onu bir söyle.
Her daim yaptı hadi. Heh, helal be, helal be.
Helal be.
Hatta mavi bitir diyorsa bitireyim de. <laughs>
Onu ben isterim.
Derdimiz
<chuckles>
Şey geldi, sarı geldi, sarı.
öldüm ya.
Sarı geldi bize yolda.
Geldi mi? Base'deyim base'deyim. Görüyorum. Kırmaya çalışıyor. Lan git artık. Ah, vallahi kolum ağrıdı bu sarıyı öldürmekten ya.
Evet, geldim ben de.
Ali abi şimdi Emerald'ları bence şeye kullanmaya vakti. Sarı. İkisi geldi.
Aa, yo.
İkisi burada, ikisi burada yeşilde.
Nasıl bizim? Sarıların mı?
Evet, sarılarda bir, bir kişi var şu an.
Abi git diyorsun yani.
Maviyi öldürdüler, bir kişi var.
Doktor. Kendine iyi bak, beni düşünme.
Ama attım onu. Attım onu. Hemen şey yapayım.
Süpersin doktor. Doktor ağacın kolunda el, elması buldun mu?
Ejder olmuş onu. <laughs> Yok bakmadım da direkt adam.
Ben oraya elmas sıkıştırdım doktor sana. Not bırak dedim Beyzek, almadın mı? Doktor.
Şimdi hemen almaya gideyim.
Bir kişi daha hala.
Ağacın kovuğunda kalıp beni ara yazdıydım.
Kapat sen orayı bebeğim. Sence ben tek bir tane T N T ile gelmiş olabilir miyim? Sence böyle bir şey mümkün mü? Ha?
Helal be.
Hay maşallah, hay maşallah.
Öldüm sayılır.
Neyse en azından kırdık. <laughs> Fıstık anladı ne oldu.
Evet, evet.
Base'in ortasında bir tane vurdu herif, fizara uçtum yine.
Tamam. O beş tane Diamond abi doğurmuş bak kendilerine. Bak
Şu
Ali abi şuna
kaç tane.
zamanlayıcıyı alıyorum mıstık.
Tamamdır.
Evet, evet ona.
Attım.
Arkadaşlar şöyle yeni bir şey gelmiş. Şunu biliyoruz zaten, geri ışınlanan hemen attıktan beş saniye sonra ışını. Şu da şu zaten o. Şu neydi lan? Miracle of the Stars neydi? Attıktan beş bu, bu, bu muydu mıstık?
Yıldızların mucizesi. Aynen. Yok o şey, bir hakkımız var. Onda base'e dönüyorsun. Onu da dene Ali abi.
Onu almaya altınım yok.
Attım.
Ondan sonra ha, onda mı deneyeyim? İkisinde de attın geri aldın. İkisini de deneyeyim mi?
Yo, atamadım.
Mıstık yedi, yedi tanen olmuyor.
İlk ilk şeyi dene, ü zümrütlü olanı at.
Üzüldüm la şu an bütün bozuk paranı attığında hani yine de yetmiyor ya.
<chuckles>
Evet çocuklar bozuk parasından kumbarasından verir ya, öyle hissettim canını yerim. <laughs>
Tamam aldım aldım. Gel gel Ali abi. Gitti mi?
Burada çıkmadan şeyde Emerald da getiriyorum. altı tane Emerald getiriyorum.
Süpersin doktor. üç tane de elmas getiriyorum ben. Yine biz trap mrep açalım en azından. Bak rak...
altı, altı tane daha getiriyorum ben.
Süpersin doktor. Rakibi ciddiye almazsak o an gideriz gençler.
Tamamdır. Şöyle altı Emerald altı elmas attım şey sandığa.
Bir tane. Aa, ben buraya beş tane gold atmışım la.
Sandığa attım malzeme.
Süpersin doktor.
Ben harcadım aldım.
Tam mıstık altın tam oldu.
Harca.
Geri ben de benim koyduğum da oldu.
Hah, tamam.
Şundan da aldım. Bu neydi? Bu da beş teleport. Ha, hepimizi base'e ışınlıyordu bu da. Tamam. Sen ve teammate'lerin diyor.
O hepimizi mi?
Evet evet.
Ha.
Bu da ikide dursun bende.
Ha.
Acil durum. Doktor bu sende dursun. Gel gel.
<laughs> Neyse.
Doktor base'de kim duruyor? Hepimizi base'e kim çağırıyor? Sen. O yüzden bu şeref sana bahşedildi.
Kerim abinin canı sıkılıyormuş, bizi çağırıyormuş.
Benim mi? Ha değil.
<chuckles>
<laughs> Tamam ben adamla bitirdim.
Doktor ne oldu? Tehlike yok diyormuşuz. Abi çay içelim diye çağırdım ya. <laughs> Şey yok.
Ha, <laughs>
Çay demi...
Bu kadar ciddiye alma.
Çay demin aldı da sizi o yüzden çağırdım diyormuş doktor.
ha. Bir kara demlik çay iç.
O karademlik çayı.
<laughs>
<laughs> Biz ataktayken doktor ışınlanınca biz. Ankara'da merkezden misafirlerim gelmiş.
Kerim abi ışınlasana.
Mıstık nerede herif?
Ben onu, ben onun vaktini biliyorum.
Sarıda.
Mıstık kusura bakma abicim.
A, yol boş mu?
Öldürdüm. Lan beni geri ışınlayacak.
Lan beş saniye ışınlıyor Kerim.
Lan beş saniye geçti, ışınla artık beni.
He, join.
Scotty. Cici.
Niye çekmedi?
He.
Işınlamadı ama öldürdüm Allah'tan.
Yok ya, tıklayıp ışınlanacakmışız.
Mıstık ben inciyi attım.
Yo işte.
Ben inciyi attım. Beni beş saniye sonra geri falan çekmedi. Ya da beş saniye geçmedi, anlamadım arkadaşlar. Siz bir şey anladıysanız yazın yorumlara. Devam ediyoruz arkadaşlar ikinci partta birlikte. Daha demin o warp'ı marp'ı anlamadık da bu, bu partta eğer öyle bir müsait bir ortam olursa yine deneriz. Yeni itemleri denemeyi seviyoruz bu arada biz arkadaşlar, haberiniz olsun.
Ona göre her an deneyebiliriz yani. <laughs> Gençler sağdan soldan gelen var mı? Ben şu ateşleri söndüreceğim bu arada.
Ben diamond.
Hah. Çok gıcık ediyor bunlar bazen. <laughs> Fıstıklara bak ne, ne, ne anlatıyor abim sen ben mi diyorsun?
<chuckles> Yok yok, merdiven attım.
Aa merdiven.
Yanlışlıkla aldım ya.
Mıstık bu bir işaret mi?
Ay
Acaba merdiveni bugünden itibaren kullanmaya başlıyoruz mu? <laughs> Bin kere söylediğim herkes biliyor.
<chuckles>
Kırmızı gelecek.
Geldi geldi geldi. Doktor geri dönsen.
Ben diamond aldım kaçtım direkt.
Ben şöyle bir engel koyuyorum bunlara. Rastgele yaşadık hayatı, durduk gülümsedik. Ben bunları çalımlayıp geçersem kırabilir miyim? Kıramam. Yine kıramam. Cücük Ramazan'a bak hele. Hah düştü Allah'tan. Kaçıyor bak şurada. Bir şey düşmedi. Doktor bir tur gidiyoruz mu?
Mıstık geldi abi.
Mıstıkcan.
Mıstık abi.
Ben yanındayım da Ali abi.
Atla şuna.
Sıkıntı ya.
Mıstık atla.
Bir yardırın ya mıstık.
Gelirse at. Ha, merdivene
He, sana şey...
Ha, atladım o.
He, çok rahatlatıcı değil mi?
<chuckles>
Direkt girme. Ulan herife bak. Aa, <laughs> ben düştüm.
<chuckles> Beni bırak. İkisi de yanıma gelmiş.
Yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil geldi.
Bunları alır
Tamam.
Yeşil geldi.
aldık.
O zırh oluyorum. Yeşil mi geldi doktor?
Kırdı, kırdı, kırdı.
Evet yeşil geldi, geldi.
Lan ben base'deyim. Aa!
Ah be!
Aa! Ben geliyor sandım. Geldi demiş.
<chuckles> Gelmiş, ben de geliyorum.
Geldi. <chuckles>
Kırmızı da geliyor. Gençler neyse dayanıyoruz.
<unintelligible>
Defans, defans, defans.
Üçü de bir geliyor.
Hemen gelişeceğiz.
Adamlar
Yalnız hem e, kırmızı hem yeşil saldıracak bize. Ben olabildiğince altın atıyorum şuraya, zırh olamazsınız hemen. Geldi, kırmızı geldi.
Tamamdır.
Oo bir laga girdi. Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi, ona da dikkat. Tamam o da öldü. Bir altın da ondan düştü, attım şöyle on oldu.
Tamam çok güzel.
Gençler.
Mıstık oldum sen
on bir. Kerim abi sende sende.
Dayanacağız.
Sen olsan sen.
Yok yok, önce yaşlılar.
Attım şuraya, on üç olmuş.
<chuckles>
Mıstık iyilik mi yaptın? Adama şey mi yaptın beni?
<chuckles>
Ben bir elmasa gidip geliyorum.
Zamanına bastı Kerim abi.
Tamamdır.
Ama var ya yıllarca dayıma yaptık bunu, demek ki dayım. Dayım ama üzülmüyor. Dayım yaşlı olmaktan memnundu.
Kırmızı geliyor.
Ben de geliyorum base'e geri. Gir içeri, gir içeri, gir içeri. Boş. Ha mıstık bomban varsa yapıştır. O başka.
Yok yok.
<laughs> Niye duruyor orada o? Doktor gel doktor.
<chuckles> Duruşum yeter.
Mıstık öyle bir durdu ki ben bile bomban olduğunu düşündüm.
<chuckles>
Duruşumu gösteriyor.
Aa, hala zırh olmamışsınız gençler.
Geliyorlar, geliyor.
Bu şey biraz fazla. Geldi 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 geldi.
Tahta kılıçla geliyor bunlar ya. Nasıl bir özgüven bu?
Ay bir de vurmuyorlar ki duruyorlar.
on dokuz oldu gençler, biriniz zırh olun gözünü seveyim.
Kerim abi.
Tamam oldum mıstık.
Doktor ol ol. Dedi ki bu genç adam ya, o başın çaresine bakar. Biz yaşlıyız artık. Ağır olduysa buraları editte keseyim. <laughs> Ben şu korkmuyorum ve şuradaki elmasa da gidiyorum.
Şey Yanlışlıkla kırdım adamı.
Yanlışla nasıl kırabilirsin mıstık?
<chuckles> E, kimse yoktu. Elim kaydı kırdım.
Nasıl ya? İyi yapmışsın mıstık. Yeşil biz sonuçta bizi yeşil kırmadı mı?
İyi, iyi, aynen intikam. Ama işte sıkıntı şurada, sarı bize
Yeşil kırdı ya.
Mıstık on bir oldu.
zulüm ediyor.
sekizde şey oldu, sharpness geliştiriyorum.
Aldım bir tane de ben zırh çektim.
Gençler. Bak gücümüzü kullanacağız. Sarı inşallah oradan bize gelmeye çalışmaz. Mıstık şeye döner.
Yo, bize gelecek bence.
Öyle mi diyorsun?
Yanlışlıkla o da.
Özür dilerim diyorsun.
Kırmızı bize doğru gelecek.
Bir gitsek mi acaba?
Kırmızı geliyor bize doğru.
Tamam. Fireball'um var da kullanmayayım doktoru zaten koftonu öttü. Ay.
Tamam.
Öttürürüz.
Neyse.
Gelsin. İçerideymiş. Şey yapıyorum. Taklidi yapıyorum. Ona bomba bomba kullanmaya gerek yok yani.
Düştü, düştü.
Mıstık şapalığa vurdun düştü la.
Aynen, bir tane şapalık.
Yeşil geliyor. Şu yeşili avlasak mı hemen şey?
Bence Ali abi denemeyelim kırmızıyı.
Ben denemeyelim mi diyorsun? Denemeyelim mi diye kinaye mi? Mıstık <laughs> düzgün konuş. <laughs>
<chuckles> De denemeyelim işte.
Ha ben şey diyor sandım.
<unintelligible> Çünkü şu an kırmızıyı <chuckles>
Denememiz yok mu gibi. <laughs> sekiz oldu.
E, bunlar ne yapıyor ki? İki arkadaş birbirinden mi kaçıyor?
Gençler ben fırını da açıyorum ya bizim. Hadi bakalım.
Tamamdır.
Attım şuraya on oldu.
Şu an hepimiz zırhız zaten.
Acayip geliştik lan. Ortaya gidip gele o riski almasak mı? <laughs> Oğlum biz niye böyle tam anlaşılabilir cümleleri kurmuyoruz?
Biraz
<chuckles> Almaz, yok.
<laughs>
Almasak mı? Doktor dikkat et, arkanda herif de bayağı uzak.
Alalım da etrafta bomba atabilirler Ali abi.
Tamamdır. Gördüm.
Bak ne yapalım biliyor musunuz? Yeşile gidip yerleşelim biraz sonra. Eğer sarı kırmızıyla uğraşırsa. Oradan sarıyı avlarız. Yolumuzu kırıyor.
Ama yeşil base'inde.
Kırmızı bu kırmızı yalnız şeyden çekmek lazım.
Ya bir okyay alıp bunlara hiç risk almadan öldürebiliriz aslında. Biriniz daha zırh olabilirsiniz gençler. Mıstık.
Hazırım.
Eh zırh mıstık da zırhmış.
Oldum oldum, zırh oldum.
Tamam ben o zaman yay alıyorum bununla. Doktor.
Gelecek.
Hah tamam. Öl öldürüyor sandım seni de.
Aslında bizim burada bizim burada kalmamız aslında avantajlı. Sarı diğer taraftan bu kırmızıyı şey darlıyor.
Bu adam hep
Dur ya biraz ok.
O okçu,
bize geliyor.
Ok talimi
okçu A D Ş.
Diğerleri saldı.
yapayım.
O! Elmas zırhla geliyor adam.
Evet.
Bize mi geliyor?
İkisi de zırh oldu.
İki tane yeşilli.
Nasıl?
Onlar ortaya çok rahat topluyorlar ya.
Yeşil.
Ortayı demek ki on iki tane çıktı. Ali abi fireball, fireball, fireball. Şu an bunların çöz Bir tane daha.
Lan oğlum ya, şanssızlığa bak.
Mıstık, mıstık.
Hayır.
Ne, neden gittin mıstık?
Hayır. Vuramadım ya. Yetişir vururum diye düşündüm, vuramadım. Çok iyi aldım. Ah be. Hep yeşil uğruna gittik. <chuckles>
Mıstık.
Mıstık. <chuckles>
Sendeki bu yeşil hevesi <laughs> bizi gibi de var ya doktor.
Hep yeşil. Bu yanlış <chuckles>
<chuckles>
Sendeki bu güç hevesi.
<laughs>
Ben bir tek şey istedim ya diyormuş usta. Çok şey istedim ya. Yeşili bitirmek istedim ya.
Evet, yeşili bitirmek <unintelligible>
Bir tek iste, bir tek şey istedi, o da her şey.
E biz gelişelim o zaman.
Doktor bu arada sarı <laughs> suyla kapladı ya. Allah'ım niye böyle oluyor ya?
İşte sarı suyla kaplı da birilerinin birilerinin kırması lazım.
Bu arada kendilerinin çıkışı imkânsız. Biri girip kırsa haberleri yok. Kapatmışlar kendilerini.
Ya biz şöyle korumayı falan arttırsak.
Mıstığımın intikamı lan.
Helal be.
Olsun, arkadaşı da olur.
Zoruna mı gitti lan bomba atıyorsun ha?
<chuckles>
Dört emerald getirdi. Dört emerald getirdi.
Oy!
<laughs> Ortaya gitmeden emerald.
Çok güzel.
Bak şu bombayla bekliyor şu an. Ben şuraya geçince hop bir denek çöp bir denek.
At
Mıstık abin yer mi o numaraları? Mıstık.
Girdi içeri Ali abi, gidebilirsin şu an.
Kırmızı geliyor doktor.
Bana mı geliyor? Heh,
Ya neyse bunu bombalamayacağım. Bu zaten kofti ya. Oğlum okum Allah belanı versin. <laughs> Nasıl vurduysa arkada korktum.
Ne oldu?
Şunu da attık. Tamam. Doktor dokuz. Oo tamam, o elmasları da aldım. <laughs> Doktor atıyor atıyor birikmiyor elmas çünkü ben alıyorum.
<chuckles>
Doktor diyordur lan nereye gidiyor bu elmaslar ya?
Atıyorum atıyorum malzemeye.
Sizce dört tane Emerald'a Invis Jump Speed mi elmas kılıç mı? Tabii ki Invis Jump, Jump kılıç. <laughs> Şu şunları alayım.
<chuckles>
Sağ olsunlar ya, hediye getirmişler biliyor musun doktor? Komşu köyden.
Daha getirsinler ya şunu.
Komşu köyden misafirlerim gelmiş. Karademlik çay istediler.
Ya şu kırmızıdaki özgüven hala zırh olamamışlar bunlar. Zırhsız takılıyor kırmızılar.
Yeşil mi geliyordu yolda? Ha, yok.
sekiz tane böylece.
Pardon.
üç tane daha
Ye yeşil
Ya
getirdim.
ortaya geçiyor. O düştü. <chuckles> Ya, şu armuta öldüm ya.
yes.
<chuckles>
Mesela öldüğün o muydu diğeri miydi acaba?
Buydu, buydu. Kill'i de bana yazdı. Yok gerçi kırdığım için yazdı.
Kırdığın için yazıyor yani. Gecikme olarak kill aldın aslında mıstık.
Buydu. Aynen. Ki al.
Bence çok şey yapmayalım ya doktor. Saldıralım olursa olsun olmuyorsa.
Biraz tamamdır.
Bence şey, kırmızıya girebilirsin şu an.
altı tane
Kırmızı paso dal darlıyor sarıyı.
kırmızıya mı girelim yoksa kırmızı darlarken sarı.
Kırmızı mı?
Neyse. Kırmızı ama bizi oyaladığı için kırıldık ya. Oradan bir nefret var.
Evet, evet. Bir kişi var base'de.
Doktor ben bir deneyim. Bak şu an bende invis jump var. Sende olmadığı için seni boşa risk atmış olur.
Tamam.
Ben deneyim. Ölürsem sen son bir hamle. Şanımızı yaşatmak adına.
Ben de ufaktan ben de ufaktan göstereyim kendimizi.
Ali abi şey, iki kişi.
Ha, ben ilgilensinler.
Sos.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Biri gidiyor. Tek kişi. Rahat şekilde girip kırabilirsin.
Körlük geldi.
Açıldı yatak.
Açıldıysa ben orada değilim ama.
Tamam kırabilirsiniz. Adam yok.
Koşuyorum ben kırmaya.
Açık açık Ali abi. Alttan açık.
Doktor sen kır. Ben adamları öldürüyorum.
Tamam. Kırdım.
Harikasın.
Helal.
Tamam o da gitti.
Gel gel içeri gel içeri gel içeri sarı
Sarı geliyor dikkat.
Doktor içeri
Sarı geliyor.
gel içeri gel.
gir. Bir tane daha var.
İçeri gel içeri gel.
Doktor sakın ölme. Geri dur, geri dur.
Yok yok ölecek ölecek tamam. Kaç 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 sarı geldi sarı geldi.
Doktor sana alt.
Geldi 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 sarı geldi.
Sarı geldi sarı geldi sarı geldi sarı geldi.
Doktoru bırak lan. Doktor
Hah helal be.
Uy sıfır can.
altı elma al.
Elma elma.
Al al al.
Tamam tamam tamam.
Attım attım şeyi attım.
Tamam tamam olacak. Hah tamam. Hepsi bana fokuslandı ya.
Canın azdı ya.
Hı hı.
Sarı bir daha geliyor dikkat.
Doktor altı elma dursun ya.
Biraz içeride bekleyek onları.
Aa bunların
Alırım ben şimdi ya.
Eee, Kerim abi canı çok az şu an.
chestlerde hiçbir şey yokmuş ya. Doktor bir
Geldi.
Tamam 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 ben bunun canını çektim.
tane daha yattım.
Geldi geldi.
Lan doktor rahat bırak lan.
Geldim geldim geldim.
Tamam.
Hah öldüm.
Doktor şu altı elma iyi gözünü seveyim.
Tamamdır.
Diğeri de geliyor dikkat.
İlla altı elma yiyeceğim dedi. Beyz altın elması. Doktor bence buradan çıkalım. <laughs> Şunu, şunu da öldürerek çıkalım.
Evet. Şunu da öldürüp çıkmamız lazım.
Ya da suyla kapladılar değil mi? Oğlum bu ne lan? Killerimizi yükseltiyor bunlar sadece.
Büyümüz.
Bir de acayip laglılar farklı. Doktor çık.
Evet. Çıktım ben de.
Burayı terk edelim. Burayı terk edelim.
Kaç kaç abi.
Dikkat et, dikkat et. Yollar çok iyi değil.
Tamamdır.
Mıstık. Şu riski almasan şurada. üç kişiydik.
Ah be keşke ya. Vallahi. Zaten yeşil düşecekmiş durduğu yerde.
He.
Sağlık olsun.
Oh, geldi bana malzemeler ya.
Bir win her şeyi tamamlar.
Çok kötü oldu. beş. Şunları da alsam. Doktor şunu da atayım, sende de bir T N T bulunsun. ondan T N T alırsın. altı ile ne bir şey geliştiremeyiz.
Tamamdır.
Yellow'lar hala gelmiyor. Soldan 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 gidelim bence.
Tamamdır. O yeşil base'de toplarız ama orada da birikmişti malzeme.
Aynen öyle doktor. on üç. on üç elmas.
Çok güzel. Koruma moruma.
Elif elmas and on üç elmas. Yellow'lar da sanki kofti gibi ama suyla falan kapladıkları için bizim sünger falan almamız lazım. Yine unuttum girdim ya. Ne oldu?
Aa saklaya bas. <laughs> Bomba attım.
Emniyet maçı kaldı.
<laughs> Niye açık kaldı?
altı gold dört tane yeter. Şöyle yapayım.
Biri ortaya geçiyor, biri size doğru geliyor yukarıda.
Hayır. Aşağı arası boş mu?
Doktor.
Kerim abi.
Arası boşmuş.
Doktor bulamadı bana bir çare.
Mıstık arası boşmuş.
Niye bunu böyle çalımlıyorsam sanki kofti'den öldüremeyeceğim.
Ara...
Artistik sırf işte. Neymiş? Fireball jump'mış. Da gel Allah aşkına.
Yo, iyi iyi.
Hop.
Geliyor arkadan. Ali abi invis falan varsa şu an hiç Geliyor biri geliyor.
Aynen tosunum. Yok işte onu. Lan buradan çıkış yok.
Tamam. dokuz tane emerald oldu.
O! Çok iyi.
on. Hop bidinik. Cup bidinik.
Alt yazı. Yok, yok, yok bunlar yeni öldü.
Cup.
Geç, geç, geç helal. Ama üçü de geliyor dikkat.
on dokuz lan, bir tane daha olsa koruma üç olacağım ya. Gençler ee, şey değişti. Yüzüğü kartallarla götürüyoruz, haberiniz olsun.
Geldiler, geldiler.
Bomba yoktur inşallah bunlarda. Hop.
Yok, yok, yok bunlar yeni ölmüş.
Doktor bulamadı
Ama mesafeleri çok açık.
bana.
Tamam.
Artık gelemezler hiç.
Mısık <unintelligible> Mısık da benim için bu oyun ama.
Doktor üstümde baskı var.
Aynen.
<laughs>
<chuckles>
Şöyle. Ee, ulan.
İkisi de yol yapıp gelmeye çalışıyor Ali abi.
Tamam abicim, ben burayı terk edeyim bence.
Aynen. Kırmızıya doğru devam. Geldiler, yolu tamamladı.
Tamam, sıkıntı yok. Bombaları yok ya, o yüzden problem yok.
Yok, yok, yok hiç.
Korumamı da bir tık daha geliştirdim çünkü.
Yani dönüp ikisine de alsa geldiler. Dikkat. Biri zırh.
Oh, var daha mesafe var.
Var. Hatta direkt yolda içip gidebilirsin. Bi biri düştü.
Aynen. Öyle atladım ıslık muhtemelen o. Ben bu koftiyi öldürsem mi acaba ya?
Yo yo armut düştü. İnviz içmedin he.
Bilerek içmedim. Onun saniyesi kısa ya. Onu şurada bir yerde içeceğim. Süt almadım.
<chuckles> Ki bir şey olmaz. Allah.
Sütü içtim, dilim yandı. Aman aman. Lan.
<chuckles> Aman Ali abi. İkisi de kaldı orada. Trap yediler birbirlerine.
Aman Ali abi, aman Ali abi.
Helal.
Huu.
Hı. Ha, geldi o da içmiş.
Lan bu da. Doit.
<chuckles>
Hoyt. Hoyt.
Helal.
Helal be.
Geliyor arkandan.
Öldüm.
Hı.
<laughs>
<unintelligible>
Çok kötü.
O ne ara içti ya?
Ya oğlum golemi koydum. Golemin golemi göre göre bana nasıl vurdu golemle beraber?
Jump vardı ya, o tam o arayı golem de fark etmedi bir şey.
Golem nasıl ona vuramadı, ben onu anlamadım.
<chuckles>
Ah be. Golemi keşke base'lerine koysaydım çıkarken. Hiç aklıma gelmedi.
Golem şaşırdı bir anda, ne oluyor?
Doktor başaramadım doktor.
Güzeldi ama.
Nice try, nice try.
<laughs> Sağlık olsun arkadaşlar, güzel bir parttı. Yalnız burada var ya gençler. Üzülürüm üzülürüm. İkiniz çok pisi pisini öldünüz ya, ona üzülürüm.
Evet ya.
Her türlü üçümüz olaydık.
<chuckles>
Bunlar şu anda evlerinde lobide bekliyorlardı gençler. Neyse, sağlık olsun. Dostlar teşekkürler izlediğiniz için. Eğer bu videodan keyif aldıysanız ve ekipli videolardan keyif alıyorsanız kesinlikle videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.